Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Squad Busters'ta yeni sezon başladı. Yeni sezonun adı Yılbaşı Soygunu. Bir de şurada dükkana girdiğinizde bir teklif var. Squad Mas Yılbaşı takvimi diye bir ücretsiz ödül var. Her gün buraya girerseniz ücretsiz ödül alacaksınız. 25 Aralık'a kadar ödül var. En büyük ödül 25 Aralık'a kadar. Yani 25. Aralık'ta en büyük ödülü alabileceksiniz. Şu an 75 yıldız jetonu çıktı. 5000 altın çıktı. Eğer siz de Squad Busters oynuyorsanız bu ödülleri açabilirsiniz. Ben şu an biriktiriyormuşum. Ben şu an açmamışım hiç. O yüzden sıra sıra açıyorum. Şu an bayağı birikmiş yani. Ben sıra sıra açıyorum. Siz de açmadıysanız açmayı unutmayın. Buradaki ödülleri kaçırmazsınız. Kaçırmamış olursunuz. Eğer Squad Busters oynuyorsanız güzel olur. Başka Poco çıkmıştı. Başka şey çıkmıştı. Poco, Goblin çıkmıştı. Başka ne çıkmıştı? Başka bir şey çıkmamıştı herhalde. Şuradan da Doktor T'ye tıkladım. Altın geldi. Siz de dediğim gibi buradaki ödülleri almayı unutmayın. Squad Busters oynuyorsanız. Böyle değişik bir şey yapmışlar. Ödül yapmışlar. Brawl Stars'ta da gelebilir bu ödüller. Ama Brawl Stars'ta daha farklı ödüller gelebilir. Daha farklı ödül açabiliriz. Onu da söyleyeyim. Bu Squad Busters'a özel ödüller. Ama Brawl Stars'ta farklı olabilir. Kostüm verebilir, karakter verebilir. Belli olmaz.
Poco'yu seçtim. Poco'yu seçtim. Direkt füzyonlu bir şekilde çıktı. Umarım siz de Squad Busters'ı sevmişsinizdir. Bayağı eğlenceli, değişik bir oyun. Bana bulaşırsan bu olur işte. Adamım. Frank. Frank'i seçtim. Şuradan şöyle toplayalım. Bu arada Mortis'e benzer robot önce yarasa oluyor. Yarasa olduktan sonra karşınıza yarasadan robot Mortis olarak karşınıza çıkıyor. Shelly'yi de füzyonladık. Ana Frank küçücük kaldı. <laughs> Bebek Frank oldu. Şurada gördüğünüz gibi şurada. Küçücük Frank kaldı. Küçücük lan Frank. <laughs> Doktor T. Doktor T'nin özelliği robot salması. Robot üretip düşmanlara robot şey yapması. Saldırtması. Onun özelliği o.
Kıskançlara bak ya. Yani üzerlerine robot salıyor. Kısacası onu söylemek istedim. Doktor T'nin özelliği o. Ah be. Onlardan birini azaltsaydım öne geçecektim. Şu an dördüncü, üçüncü falan olabilirdim. Nita'ya bak sen. Dediğim gibi bu ödüller 25 Aralık'a kadar sürecek. 25 Aralık'ta bitecek bu ödüller. Squadmas yılbaşı takvimi. Bugün açtım ya 3 tane. Yarın da böyle açacağız. Ondan sonra bu arada şu parlayan kutular var ya, onlardan güzel bir şey çıkabilir. Yani bu fırsatı kaçırmayın diyorum. 14-15. günde de böyle parlayan ödüller var. 17'de de var. Şöyle gidiyor işte. 25. günde de, yani 25 Aralık'ta da değişik böyle büyük bir ödül çıkabilir. Onu da söyleyeyim dediğim gibi. Neyse, video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dediğim gibi. Bay bay.
Ve yeni abone olan arkadaşlara da teşekkür ederim. Hoş geldiniz aramıza. Seviyorum sizi de. Bay bay.